Sticky Deathmatch'te estiriyorum.
İle alakası yok ya.
Gerçi bunlar bot.
Bot.
Normal insan gibi hareket etmiyorlar.
Botu da vur bir zahmet. Duruyorlar karşına gelince falan.
İşte duru-durunca vurmuyorum. Benim hareket etmesi lazım.
<laughs> Lan dur dur.
Sağdaki.
Nereye?
Ya eğildim de vurdu.
Oha!
Kafa yedi. <laughs> Karbon.
<chuckles>
<laughs> Helal lan sana. Kör oldun mu?
Nice. Thank you.